Uzun bir sürenin ardından tekrardan Hamster Kombat videosuyla karşınızdayım. Hamster Kombat projesi artık listelenme tarihini açıkladı ve sizlerin de merak ettiğiniz birçok konu var bu süreç içerisinde. Listeleme detayları, ne kadar kazanç elde edebileceğiz, bu banlama olayları ne gibi aklınızda birçok farklı soru bulunuyor. Ben video için oldukça fazla heyecanlıyım. Bu videoya bir beğeni bir de güzel yorum bıraktıysan hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi öncelikle Hamster Kombat projesine baktığımız zaman Telegram'da Notcoin tabanlı tıkla ve kazan uygulaması olarak mantığıyla düşünebiliriz. Geçmişte örnekleri olan projelere listelendi, benzer olanları. Örneğin baktığımız zaman son süreç içerisinde DOGS neredeyse tüm borsalarda listelendi ve herkes de bir şekilde ufak da olsa bir kazanç elde etti. Ortalaması 50 dolar ila 100 dolar arasındaydı. Çok kısa bir süreç içerisinde bu listelendi ve Hamster Kombat'ta çok uzun bir süredir listelenmeyi erteledi. Listelenecek mi, listelenmeyecek mi derken birçok farklı kullanıcı bu uygulamada kazım yapmayı bıraktı. Birçok kişide eksilme oldu. Ancak bu son listeleme açıklamasıyla birlikte biraz daha artık topluluğun kendine tekrardan gelmesini ben düşünüyorum. Son süreç içerisinde olduğumuz için de herkes biraz daha koşturup saatlik kazancımı yükselteyim, bu oyunu da oynayayım, bu anahtarı da alayım düşüncesinde olabilir. Şimdi Hamster Kombat projesini ben de telefonumdan sizlere açıp bazı detayları göstermek istiyorum. Hamster Kombat projesiyle ilgili ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Hamster Kombat projesi, ben bu airdrop'u yaptım, listelenme haber listelenecek ve ardından ben bırakacağım düşüncesinde olan bir proje değil. Yaklaşık 2 yıl sonrasında yanlış hatırlamıyorsam tekrardan bir airdrop tarzında bir gelişmeler yapacak. Yani bu oyun yüksek ihtimalle Telegram'da sürekli açık kalacak ve sürekli size bunu teşvik edecek. Günlük kartlarınızı yükseltmenizi, günlük şifrelerinizi koymanızı, günlük komboları yapmanızı isteyecek gibi gözüküyor. Çünkü bundan birkaç yıl sonrasında yine bir airdrop'la bizlerin karşısına çıkacak. Son süreç içerisine girdiğimiz için özellikle günlük komboları ayrıyetten mini game'deki oyunların en azından bir tanesini yapmanızı tavsiye ediyorum. Bundan öncesinde sadece saat başı karla bir para kazanabileceğimizi söylemişlerdi bizlere. Ancak ardından bu mini game'lerin çıkması, bu key'lerin, anahtarların çıkmasıyla birlikte de sadece saatlik kazanca dayalı olmadığı artık net bir şekilde belli. O yüzden elinizde bir miktarda olsa token bulundurun. Günlük komboları elinizden geldiğince fazla yapmaya çalışın ve mini game'i de oynamayı unutmayın arkadaşlar. En azından bir kere de olsa mini game'i yapmanızı tavsiye ederim. Bu projede çünkü elbet botları elemek için bazı detaylar yapacak. Bu tarz şeylere gidecektir. Saat başı karınızı en yüksekte tutun. Elinizde bir miktarda token bulundurun demek istiyorum. Şimdi airdrop kısmına baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi 26 Eylül 2024'te bu proje listeleneceği söyleniyor. Bugün benim bu videoyu çekme tarihim ise 11 Eylül, yani bundan 15 gün sonrasında bir listeleme bizlerin karşısına çıkacak.
Listeleyecek borsalara baktığımız zaman OKX ve Bybit bizlerin karşısına ilk olarak çıkıyor. Ancak OKX, Bybit gibi borsalar bunu elbet zaten listeleyecektir. Docs'ta da zaten bunu gördük. Ufak bir etkinlik düzenleyip bunun hakkında kısımdaki fazla olan kitleyi elbette kendi borsalarına çekmek isteyecektir. Ben Binance tarafının da bu tarz bir gelişmeyle bizlerin karşısına açıkçası çıkacağını düşünüyorum. Ki zaten Binance borsası eğer bu listelemeyi yapacak olursa bir de token ödülü, token dağıtımı yapacaktır ve güzel bir şekilde aslında sizin kazandığınız paranın üstüne de bir miktar daha da para kazanabiliyor olacaksınız. Ben bu videonun altında listelenebilecek tüm borsaların ömür boyu komisyon indirimli kayıt linkini bırakıyor olacağım. Bunlar sizlerin en yüksek komisyon indirimli kayıt linkleri olduğu için mutlaka oralardan kayıt olmanızı tavsiye ederim. Özellikle Binance TR zaten kullanmanız gereken, eğer bu token listelenirse satıp cüzdanına çekmek istiyorsan Binance TR'yi mutlaka kullanman gerekti. Hepsinin detaylarını ben senin için adım adım oraya koyuyor olacağım. Detaylı videoları da kanalımda inceleyebilirsin, bakabilirsin nasıl yapılacağını, kripto para nasıl alınır satılır gibi şeyleri merak ediyorsan da mutlaka onlara bakabilirsin demek istiyorum. Son olarak bu projenin bir de banlama ile ilgili bir açıklaması olmuştu biliyorsunuz ki benim bu banlama ile ilgili açıkçası düşündüğüm, lütfen hile yapmadan devam ediniz tarzında bir açıklamaları bulunmuştu. Benim düşüncem açıkçası şu şekilde: Hamster Kombat'ın yapacağı şey airdrop'tan ya sizlere biraz daha az bir para verecektir ya da herhangi bir şey yapacağını ben düşünmüyorum. Hesapların kapatılacağını şahsen benim düşüncem yok. Çünkü açıklamalarında o tarz bir cümle değil, yapma diye uyarıyorlar aslında. O yüzden bu kısımda sizlerde bu kart gözüküyor olsa da çok fazla takıp stres yapmanıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Hamster Kombat'la ilgili açıkçası benim 1 milyonluk saatlik kazancı tahmini düşüncem açıkçası 80-100 dolar civarında bir kazanç olmasını bekliyorum. Ancak marketin de pozitif gittiği dönemlerde. Şu an market, hemen bakmak da istiyorum. Şu an Bitcoin 56.000 dolar, 56.000 dolar civarında da ve çok da pozitif değil. Ancak bu 26 Eylül'e kadar Bitcoin en azından 60.000 65.000 dolar seviyelerine kadar çıkarsa bu projeden de güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bu projede listelenme aşamasında da elbette kripto para piyasasından etkilenecek. Eğer sektör o an kötüyse çok da iyi kazançlar elde edilmeyebilir. Ancak Bitcoin'in diğer kripto paraların yükselişi başlarsa eğer bu projeden güzel kazançlar elde edilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Son gelişmeleri takip etmek isterseniz aşağıya bırakmış olduğum Telegram kanallarıma gelebilir ve diğer tüm borsaların en yüksek komisyon indirimli şekliyle kayıt olabilirsiniz. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.